Türkiye'nin yardımları sonrası Fransız senatör sevincini gizleyemedi. Koronavirüs salgınında Türkiye dünyaya tıbbi malzeme yardımlarına devam ediyor. Türkiye'den yardımların gönderildiği ülkelerden biri de Fransa. Türkiye'den giden yardımları gören Fransız yetkili sevincini gizleyemedi. Türkiye yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadelede kullanılmak üzere Fransa'nın Orne bölgesine tıbbi yardım gönderdi. Orne Bölge Senatörü Nathalie Goulet, Türkiye'nin Paris Büyükelçiliğinde Büyükelçi İsmail Hakkı Musa'dan Türkiye'den gönderilen beş yüz tıbbi elbise ve yirmi bin maske teslim aldı.
Goulet, Büyükelçilik giriş holünde büyük karton kutuları görünce sevincini saklamadı.
Attention à ce qui se passait en Turquie.
Bu tıbbi malzemeler için çok telefon ettim, çok mesaj yazdım. Her yolu denedim. Tam vazgeçiyorum, olmadı derken Türkiye'den bu güzel haberi aldım. Türkiye'nin uzun yıllara dayanan bir dostuyum ve Türkiye'nin bir dostu olarak şu an çok mutluyum. Hastanelerimizdeki sağlık çalışanlarına, polislere, yaşlı bakım evlerine, kamu çalışanlarının maskeye ihtiyacı var. Şimdi bunları gerçek ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız.
Büyükelçi İsmail Hakkı Musa da Orne bölgesinin yanı sıra virüsün en çok vurduğu Büyük Doğu bölgesine de tıbbi malzeme yardımı yapacaklarını söyledi.
yirmişer bin maske Orne bölgesine verdik yirmi bin. E, yirmi bin de e, Strasbourg bölgesine Grand Est'e gidecek. Ayrıca her iki bölgeye de e, beşer yüz tulum.